Galatasaray'ın Frankfurt karşısında aldığı farklı yenilgi, Almanya'da gündemden düşmüyor. Eski Alman milli futbolcu Mario Basler, yorumculuk yaptığı TV programında hem Galatasaray hem de Türkiye hakkında açıklamalarda bulundu. 5-1'lik yenilgi, Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında Eintracht Frankfurt'a konuk olan Galatasaray, Almanya'da hiç ummadığı bir skorla karşılaştı. Maçın başında Yunus Akgün ile 1-0 öne geçen Galatasaray, ilk devrenin son anlarında kalesinde 3 gol gördü ve ikinci devrede de oyunun kontrolünü kaybedip sahadan 5-1 gibi ağır bir skorla mağlup ayrıldı. Tonlarca para harcadılar, 5 yediler. Premier Lig'in Bundesliga'ya göre sahip olduğu mali avantaj hakkında Basler, sarı kırmızılı takımdan örnek vererek şunu söyledi: "Galatasaray'ın durumuna bakalım. Bu yaz tonlarca para harcadılar, fakat Frankfurt'tan 5 gol yediler. Yani para her zaman belirleyici faktör değildir. Bir takımın çalışması gerekir. Bunu yakın zamanda Chelsea'de gördük. Önemli olan takımın kalitesidir. Bu, tüm takımlar için geçerlidir. Türkiye'yi seçti, umarım bir daha Ç A yumuşak G R I L M A Z, Leroy Sané kariyerini değil, parayı seçti. Umarım bir daha Alman milli takımına çağrılmaz. Türkiye'de klasını kaybedecek. Türk gücünü çalıştırdı." Basler, son olarak 2021 ila 2024 yılları arasında Türk Gücü Osnabrück'ün başında teknik direktör olarak yer almıştı. Ezici bir skor, Alman basınında Galatasaray galibiyeti sonrasında şu manşetler atılmıştı. Sportschau, Eintracht Frankfurt, Galatasaray'ın zayıflığını acımasızca kullanıyor. Şampiyonlar Ligi'ne 5-1 ile girmekten daha iyi bir skor olamaz. Hessenschau, Eintracht Frankfurt, Galatasaray karşısında ilk başta geriye düştü ancak daha sonra Türk şampiyonunu ezici bir skorla mağlup etti. Hessen ekibi için Şampiyonlar Ligi'ne başlangıç daha iyi olamazdı. Spiegel, önce Leroy Sané ve İlkay Gündoğan Galatasaray için parladı, ardından Eintracht acımasız ve etkili bir şekilde karşı atağa geçti. Frankfurt, bu yılki Şampiyonlar Ligi'nde muhteşem bir başlangıcı kutladı. Çok kolay goller yediler. Kicker, Frankfurt, Galatasaray'ı ezdi. Eintracht Frankfurt, Galatasaray'ı 5-1 yenerek Şampiyonlar Ligi'ne başarılı bir başlangıç yaptı. Erken bir golle geriye düşen SGE, geri dönüş yaparak sonunda gerçek bir mesaj verdi. Maçın başlangıcı SGE için pek iyi geçmese de, galibiyet sonuçta hak edildi.
Ancak Galatasaray çok fazla kolay gol yedi, Galatasaray'ı sildi süpürdü. Bild, Eintracht Frankfurt, Şampiyonlar Ligi ilk haftasında evinde Galatasaray'a karşı muhteşem bir performans gösterdi. SGE, maçı 5-1 kazanarak adeta rakibini sahadan sildi.